Günaydınlar arkadaşlar. Hepinize iyi bir hafta diliyorum. Keyifli bir haftamız olsun. Yemyeşil yükselen mumlarımızın devamı gelsin dileklerimizle. Tabii bunlar temenni. Videoyu beğeniyor ve her zaman izliyorsanız lütfen yorum ve like'larınızı esirgemeyin diyeceğim. Hızlıca hemen işte beklemeden haftanın ilk kahve yanı videomuza başlayalım. Öncelikli olarak dün akşam biliyorsunuz öteledik ve S&P ile Nasdaq'ın açılışlarını gördük. Nötr seviyelerde açılmışlardı. Çok ufaktan böyle bir biraz eksi olan Nasdaq vardı. S&P biraz daha iyiydi. İkisi de şu anda 0.15-0.19 artıdalar. Buradan yana bir sıkıntımız yok. Bitcoin'e geldiğimizde ise akşam ben bıraktıktan sonra bırakmak üzereyken biraz satışlar falan vardı. Normal klasik hareketlerimiz, aşağı doğru indik. Tekrardan yeşil 0.786 fibimizin üstünde şu anda hareketlerimizi sürdürüyoruz. Bu arada bir tane video gelmiş. Bir tane işte şey çekmişler, canlı yayından video çekmişler. Destekler neresi diye sorduğumda aklımda kaldığı kadarıyla diye bir video. Yani ben şimdi yayında olsam bana sorsanız ki ya hocam işte destekler neresi, açarım şöyle. İşte düzeltme fibi varsa ondan, yükselenin işte fibleri varsa ya da işte ne bileyim MA'ya bakıyorsan MA'ya göre söylersin değil mi? Akılda kalmaz yani. Akla göre söylenmez. Nereden akıllarınızda kalıyor ki? Açayım da istiyorsanız destek dirençleri şöyle iyice ezberleyin, not alın, kağıda yazın. <laughs> Çok güldüm ya. Şey gibi olmuş, basbayağı komedi programı gibi olmuş. Neyse devam edelim. 15 dakikalıktan artık söylenecek bir şey yok. Minör yükselen de 1.600 üstünü aşamadığımız için 1'e bile inmiyoruz. 786 majör fibimizle 1 arasında hareketler. 4 saatlik zaman dilimine geldiğimizde ise yükselen kanalın içerisinde orta bandın üstünde 0.786 biliyorsunuz çok önemsediğimiz bir yerde 118, artık uzatmayacağım. Ezberlemişsinizdir cümleyi. Üstünde yılan sarmalı yapıyoruz değil mi? Literatüre bizden geçen bir şey herhalde olacak. Yılan sarmalı. Bir üstünde bir altında hareketlerle burada akümüle oluyoruz. Bitcoin çok iyi. Bitcoin'i bu yataylığı esnasında koca bir hafta boyunca özellikle Ethereum ve majörleri çok güzel girişler oldu. Dün akşam zaten yayında da dile getirdik. Tekrardan uzatmayacağım. Bu kısa yayında boşuna oranın zamanını yemeyelim. Hemen 12 saatlikten de devam edelim. Biliyorsunuz 786, 786. Bir aralarında sadece 800 dolar fark var ve 5 tane fibimiz var demiştik. Biraz üstünde biraz altında hareketler yapıyoruz. MA geliyor aşağıdan. Ancak şöyle bir temas red yedik falan. Şimdi bir daha temas üstüne geçemezsek bu bir iki defa alırsa bizi tedirgin eder. O zaman biraz böyle panik yaptırabilirler bize. Grafiklere sadakat her zaman Önemlidir, o yüzden bekliyoruz. Ancak şu MA50 ile buluşmadan bir an önce hareketlerimiz de başlarsa yeri iyi olur. Yataylık esnasında çok güzel momentumumuzun gazını aldılar biliyorsunuz. Yani yukarıya gideceğiz dersek artık şu mavi çubukların hedeflerine doğru hazırız. Gitmeye hazırız böyle. Yani yeter. Bir hafta 8 gün 9 gün neredeyse akümüle olduk. Ethereum'a geldiğimizde ise 4 saatlik zaman diliminde majör 1 seviyesinin üstündeyiz. Yükselebilen tek bir tane grafik çiziyoruz 4 saatlikte. Onun üzerindeyiz. Şu bölgelerden iki tane yükselen küçük fiblerimiz vardı 15 dakikalıklarda. Biliyorsunuz dün söyledim size onu. İptal ettik. Bu 15 dakikalık fiblerde hemen en tepedeki son güncelimizi çizdik. Bir seviyesinin üstünden 786 civarlarına kadar geri geliyor. Bu arada işte akşam hani panik manik yapan arkadaşlar için şöyle gösterelim. Yayındayken de size çizmiştim, hatırlıyorsunuz değil mi? Eğer ki bir geri çekilme olursa neye göre olur, nasıl olur falan filan. Şöyle bir grafiğiniz falan çizersiniz. Şöyle bir bakarsınız. Hoppa, nasıl olmuş yani? Yok canım, sen de şaka yapıyorsun hocam. Olmaz böyle. Bu işler böyle yürümüyor. Şuradaki en son hareketin başladığı yerden. Yayında da çizdim. Geri dönüp bakabilirsiniz. Şöyle çizdiğinizde görüyorsunuz. 0.5'ine nokta olarak temas ve yukarıya döndü. Bu işler böyle oluyor. Tamam. Yani öyle onunla bununla olmuyorlar. Kusura bakmasınlar. Evet, devam ediyorum. Hızlıca ama etmeden Ethereum'da ana grafikten tabii okumak lazım. Ethereum'da biliyorsunuz düzeltme fibimiz tepedeki kaldı. 786'sına doğru geliyoruz. Dipten bir tane majör yükselenimiz var. Bunu da hatıra olsun diye yandan çizdik. O ayrı bir konu. Oraya hiç girmeyeceğim. Yükselen fibde de 700'ü geçtik. Bir seviyesinin üstünde hareketlerimiz devam ediyor. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz, harikayız. Güzel olacak. O yüzden beklentimiz güzel. Hemen hızlıca şirket coinlerimize geçelim. Litecoin. Litecoin'de artık hareketler iyice keyifli hale geldik. Yükselen grafiğimizde birin üstünde hareketler, tepkilerimizi aldık. Bir düzeltmemizi yaptık. Dipten gelen yükselen 3.618'lere geldik. Minör ötelediğimiz grafikte de birin üzerindeyiz. 786 düzeltme fibimizi de aşarsak birinci etabı tamamlayacağız buradaki. 786'dan da red yiyoruz diyebilirsiniz. ADA.
Güzel hareketler devam ediyor adada da. Dipten yükselen grafiğimiz 1 red yedik. 0.6'dan tekrar geldik. 1'in üstünde tutunmaya, artık bu kademeyi yukarıya doğru aşmaya çalışıyoruz. 0.5 pardon 0.382 düzeltme fibimize geliyoruz. 618 05 0382. Artık çok da bir şey kalmadı. Büyük zaman dilimine geçtiğimizde bunlardaki yapılarımız neydi? Hepsinde büyük zaman diliminde şöyle artık fincan kulplar, adam evalar, artık ne olacaksa olacaklar. Buradan trendlerini nasıl çiziyorlar şeyler, market yapıcıları bilmiyoruz. Bunların artık çizdikleri yapıya göre bu fitillerden olabilecek bir yapı olabilir. Şuradaki tam yeşilden tepe tepe gidebilir. Ya da işte ben mumları kapatırım. Şuraya şunu alırım. Bir de şunu şuradan şöyle geçerim. Şöyle bir yapı, ilk temas. Artık hangisinden alırsanız, hani yiğitliğiniz ne taraftan geliyorsa ben size ikisini de gösterebiliyorum sonuçta. Şöyle bir temas geri geldi. Kırdık, şimdi retestini yapıyoruz. İnşallah bu hafta hepsi bunların hazır olacak. Sizlere hep söylerim. Grafiklerde biliyorsunuz formasyon oluşur, sonra haber gelir, tetikleyici olur diye. Biz fiyata göre, habere göre hareket etmeyiz. Grafik aslında hazırdır. Formasyonlar hazırdır. O formasyonlara göre, formasyonların büyüklüğüne göre <laughs> büyük haber ya da küçük haber gelir. Şekilleri görüyor zaten. Size bir hafta 10 gündür bunları söylüyorum. Sol. Solda yükselen grafiğimizde, majör grafiğimizde 618'i geçtik. 786'ya doğru gidiyoruz. Minör yapıda artık 2600'lerdeyiz. Öte yandan düzeltme fib 0.5'e geliyoruz. Kademe kademe biz hepsini takip ederek ilerliyoruz. Şu minörü artık kaldıralım diyeceğim de hadi kaldıralım. Şu minör ekranda en azından birazcık temizlik yapsın. Minörü kaldırdık. Majör grafiğimizle yolumuza devam. Aynı şekilde burada da grafiğimizde işte mum kapanışlarından şöyle çizerseniz kabaca ada hani kırdım retest modunda mesela. Sol burada işte daha yeni geliyor. Yeni geliyor. Birçoğu belkileri, bazıları geride ama geliyorlar. Formasyon haber bekliyoruz. Stake haberi diye içimden geçiriyorum. Hep bu ara çok dillendirdik stake haberi. Yakışır. Şöyle hızlıca XRP'ye geldim. Çılgın yükselişi arkasından herkes tabii deli gibi short bastı vesaire bastı. Biz majör grafikte artık 618'in üzerinde tutunduğumuzu, minörde de 1.600 olduğunu, ATH'de bizim işimizin olmadığını, şu bölgedeki fiyatın korunması, bu bölgenin akümülasyonun önemli olduğunu söyledik. Öte yandan insanlar panik yapmasın diye şu yapıyı da hemen üstüne bir ekleme yaptık. Daha yükselen kanalın içerisine yeni girdi. Gelse gelse kanal alt bandını test etsin. Gelse gelse 618'den ne deriz fiblerde?
Bir fibin üstünde kalıcılık sağlayamıyorsan bir alttakine gelirsin. 618'den red yersek 0.5'e geliriz. 3.40'tan 3.10'a kadar eğer ki bu yükselişte bir düzeltmeyi sırtlayamıyorsanız zaten bu piyasada durmanın bir anlamı yok değil mi arkadaşlar? Evet, devam edelim. Avax. Minör yükselen grafiğimiz artık 1.618'lere doğru geliyoruz. Ötelediğimiz ilk yapıyı şuradakini sildik zaten. İkinci grafikte de 1'e doğru yaklaşıyor. Avax'ta da aynı şekilde şuradan bir seviyesinin üzerinde kaç zamandır size söyledim. Düşen günlük 1'in üzerinde V formasyonunda Avax'ta hazır olacak. Her şey iyi gidiyor. Kötü bir şey yok ya. Yani ben söylüyorum millet gibi şuraya düşüyoruz buraya düşüyoruz değil. Ya iyi gidiyoruz yani. Gidiyoruz. BlackRock. Bugün BlackRock bize neler yapacak? bnb minör yükselen biri geçti. Aslında majör 618'in üzerindeyiz. Artık ATH'ına giden bir yapı var. 618'in üzeri bizi ATH'e götürür diyorduk her zaman. 786'ya gidiyoruz. 786 ile 1600 minör. Şu bölgede biraz yakınlaşıyor. Burası bizim için biraz daha böyle tedirgin edici olur. Öte yandan 786 biliyorsunuz ciddi bir rakamdır. Büyük coinlerde, büyük zaman diliminde büyük beklentiler önemlidir. Bu arada yayın açarsan yükselir abi, yükselmiyor demiş. Durun daha, bismillah, günah. Günaydın. Sabah bilgi videosu çekiyoruz. Gruptan yazmışlar. Gözüme çarptı da hemen ona baktım. Evet, bunları bitirdik. Hemen şöyle bir Tether'imize bakalım. Tether güzel devam ediyor. Formasyonumuz biliyorsunuz. Beklentimiz aşağı doğru gitmesi. Burada bir omuz baş omuzumuz vardı. Aşağı doğru gidiyoruz. Bitcoin dominansı zirveyi bulmuş olabiliriz diyorduk. Grafikte çok güzel anlattım. Çok da uzatmayacağım. Ayı kamamızın alt bandındayız. Kırarsak ayı kaması belki retestini yapar. Genelde öyle şeyler yapıyor. Kama hedefine gitsin. Retest yapmasın. İnsanlar retest beklerken hiç retest yapmasın. Çakılsın. Yerin dibine gitsin diyelim ve aşağıya doğru hemen hızlıca çektim. 15 dakikalık zaman diyagramımızda altın haftaya 0.50'lik bir artışla başlıyor. Bakalım nereye kadar ilerleyecek. Şunu bu arada hemen şöyle yaptık. Nereden bakayım? Şuradaki çizgiyi kontrol etmem yeterli. Üstten de şu ikinci çizgi tamamdır. Şöyle kanalımızı uzattım. Okey. Bunda bir sıkıntı yok. Gümüş 0.31 artışla yükseltti. Haftaya başladı o da. Bakalım gümüş bu hafta neler yapacak? Birinci haftayı bitirdik bakalım. Petrol 0.27 geri çekiliyor. Gayet iyi. Düşsün petrol istiyoruz. Ülkemizde petrol çok pahalı. Evet, buradan söyleyecek başka bir şeyimiz kalmadı grafiklerden. Hızlıca yukarı geldim. Grafiğimizi Bitcoin'de bıraktık. 12 saatleri dile getirdik. Büyük dünya endeksleri nasıllar? Kore 0.61 artıda.
Japonya 0.21 artıda ekside kapattı. Şangay 0.57 artıda, Çin 0.28 artı, Hang Seng 0.50 artı arkadaşlar. Büyük dünya endekslerine geldiğimizde büyük dünya diyorum. Ekonomik takvime geldiğimizde bugün gelecek gidecek bir verimiz yok. Bizi ilgilendiren bir şey yok. Burayı da kapatıyoruz ve son olarak balinalarımız 61.02. Son buraya yapıştık. Ancak 3. satırımızda çok büyük eksilmeler oldu. İkinci satırımızda çok büyük eksilmeler oldu. Birinci satırımız hemen hemen aynı. Max zaten dördüncü satırımızda 0.4'ü görmüştük. Ondan sadece 0.2 puan alttayız. Yani burada büyüklerden çıkan, büyüklerden satan her kim satıyorsa dördüncü satırdaki kurumsallar bunu tolere ettiler. Dağılmış olarak ya da ağırlıklı transfer oldu belki de. Ancak çıkan varsa da bunların hepsi majörlere ve Ethereum ağırlıklı ikili paritede yer değiştirdiler. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hepinize güzel bir hafta diliyorum tekrardan. YouTube'dan destek olmayı ya da katıldan, Telegram'dan kendinize destek olmayı ihmal etmeyin. Sevgiler, saygılar. Canlı yayında görüşünceye kadar bol yeşil cüzdanlarınız olsun.